Aziz milletim, değerli milletvekillerimiz, bugün son derece anlamlı bir yıl dönümü. İstiklal Marşımızın kabulünün 104. seneyi devriyesini idrak ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ülkemizin milli marşı olarak kabul edilen İstiklal Marşımızın yazarı merhum Mehmet Akif'i rahmetle yad ediyorum. Şurası bir gerçektir ki İstiklal Marşımız sıradan bir şiirde, sıradan bir marşta değildir. Bağımsızlığımızın timsali olan İstiklal Marşımız aynı zamanda Necip milletimizin hissiyatının, kahramanlığının ve asil karakterinin dizelere, cümlelere, kelimelere harf harf işlenmiş sembolüdür. Bu marş, toprakları müstevliler tarafından işgal edilmek istenen bir milletin emperyalizme karşı direniş anıtı, varoluş beyannamesidir. İstiklal Marşımız, Resul-i Kibriya Efendimizin hicrette Sevr mağarasında mahsur kaldıklarında Hazreti Ebu Bekir'e korkma hitabıyla başlayan kurucu ve köklü bir metindir. Anadolu'nun milletimizin ezeli ve ebedi yurdu olarak vatan kılınmasının destansı bir anlatısı olan bu marş, milletimizle birlikte sömürgeciliğe, emperyalizme karşı çarpışan herkesin de istinadgahıdır. İstiklal Marşı'nın bir diğer önemli vasfı savaş sırasında yazılmış olmasıdır. Merhum Mehmet Akif Taceddin dergahında adeta vecd ile marşı yazarken İstiklal Harbimiz hararetli şekilde devam ediyordu. Bu nedenle İstiklal Marşı harbin yürütücüsü, ruhu, öncüsüdür. İstiklal Marşımız Türk milletinin ortak paydası nedir sorusunun da en net cevabıdır. Bir şiirden öte 85 milyon olarak bizi birbirimize kardeş kılan, yolumuzu aydınlatan, ufkumuza yön veren değerlerin epik bir özeti olan marşımıza hayat veren imana, inanca ve sevdaya hep beraber sahip çıkmalıyız.
Bakın bunu özellikle şunun için söylüyorum. Yıllarca bizi Türk-Kürt, laik anti-laik, ilerici gerici, Alevi Sünni diye ayrıştıranlar sizin de takip ettiğiniz üzere son günlerde başka senaryolar peşinde koşuyor. Suriye'deki eski rejim artıklarının terör eylemleri öne sürülerek milletimizin kardeşliğine son derece sinsi, son derece kirli bir pusu kuruluyor. Bu pusuyla aynı zamanda İstiklal Marşımızda vücut bulan ruha ve birlikte yaşama iradesine karşı da alçakça bir suikast düzenleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.